Pelerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Aralık ayında okumak istediğim kitaplardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Kasım ayında çok fazla kitap okuyamadım. Çok meşguldüm. Her şey üst üste binmişti. Bu yüzden Aralık ayında gerçekten güzel kitaplar okumayı planlıyorum. Ve dedim ki bu ay sadece kitap okumayayım, birazcık grafik roman, manga tarzı da okuyayım, kendimi birazcık rahatlatayım diye düşündüm. Bu yüzden birkaç tane de işte grafik roman, manga, çizgi roman o tarz şeyler de ekledim. Başlayalım mı? Çok fazla yok zaten ya. Yani aşırı derecede uzun bir video olacağını düşünmüyorum. Çayımdan bir yudum ve başlayalım. Şimdi öncelikle Rina Kent'ten Yalan Üçlemesi serisinin 3. kitabı ve son kitabı olan Yalanın Yangını'nı okumak istiyorum. Bunu okumak isteme sebebim birincisi seriyi tamamlamak. Böyle birinci ve ikinci kitabını okuduğum kitapların üçüncü kitabını da final yapan aynı zamanda serilerin kitaplarında yarım kalması benim hoşuma gitmiyor. Eğer 1 ile 2 okuduysam ve sadece 3 kaldıysa genellikle o 3. kitap benim gözüme birazcık batıyor. Bu sebeple bu ay Yalanın Yangını'nı okuyup seriye veda etmek istiyorum. Aynı zamanda zaten Dark Romance, Smut tarzında olduğu için kolaylıkla okuyacağımı, hatta yani tek oturuşta bile bitiririm. 336 sayfa. Yani açıkçası beni şaşırtacak bir şey olduğunu da düşünmüyorum <laughs> kitapta. Şöyle bir okuruz, kafa dağıtırız, seriye veda ederiz diye düşünüyorum. Bir tanesi bu. Ardından diğer okumak istediğim kitaplardan bir tanesi, bakın postitini bile ayarlamışım, içine koymuşum. Tahereh Mafi'den ve kameranın şarjı bitti. Süper. Ne diyordum en son? Tahereh Mafi'den Bana Dokunma serisinin novellalarının tek cilt şeklinde çıkmış hali. 3 tane novella var içerisinde. Bir tanesi Beni Yık, Beni Kır ve Beni İzle. Valla ne içerdiğini bilmiyorum ve açıkçası bilmek de istemiyorum. Oturup araştırmadım. Tamamıyla sürpriz olmasını istiyorum. Yani hangi karakterle ilgili bir sahne, hangi zaman dilimi içerisindeki bir sahne hiç fark etmez. Bilmiyorum, bilmek istemiyorum. Sürpriz bir şekilde okuyacağım. Zaten ne olursa olsun, ne çıkarsa bahtıma seveceğimi düşünüyorum. Çünkü bu seriyi çok seviyorum. Bu serideki Erin Warner karakterine bayılıyorum. Eğer okumadıysanız kesinlikle öneririm. Ardından Vaat Edilmiş Yok Yer'in 11. cildini okumak istiyorum. Bunu ilk çıktığında aldım ama bir türlü okuyamadım. Şöyle bir okuyup aradan çıkarsam hiç fena olmayacak doğrusu. O yüzden bir diğer kitabımız Vaat Edilmiş Yok Yer. Daha doğrusu mangamız. Ay çok merak ettim ya. Bugün bile okuyabilirim yani, bakalım. Bir diğeri Madeline Miller'dan Galatea Bir Öykü. Bu yani tam olarak grafik roman sayılmaz ama içerisinde illüstrasyonlar olduğu için şöyle göstereyim. Çizimler var, illüstrasyonlar var. Bu yüzden yine okuması rahat bir şey olacağını düşünüyorum. Bu yüzden ekledim. Şu son aydaki tutukluktan, reading slump halimden bir çıkayım yani. O yüzden hafif şeyler tercih etmeye çalıştım. Bunu da okuruz diye umut ediyorum bu ay. Ardından Epsilon yayınlarından çıkan Sihrin Tonları serisi diye mi geçiyor emin değilim. Çelik Prens var. Bu bir çizgi roman. Şu şekilde görebilirsiniz. V.E. Schwab tarafından yazıldığı için çok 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 merak ediyordum. Başlamak için bahanem oldu. O yüzden gayet mutluyum. 3 cildi de var bende. Bu birinci cildi. Bunu okuyacağım bu ay yani. Seni çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Ve yine bir grafik roman. Ya bu grafik roman, çizgi roman gerçekten aradaki farkı ben bilmiyorum. Özür dilerim bilmediğim için. Uyuyan ve İyi, Neil Gaiman'dan. Bunu ilk çıktığında çok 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 merak etmiştim. İthaki bana göndermişti ama bir türlü okuyamadım. Özür dilerim İthaki. Bunu da bu ay okuyacağız. Sonrasında ben bu ay ta Şubat ayında deprem zamanında Harry Potter serimi satmıştım. Ve bu ay tekrardan seriyi aldım. Çünkü okumak istediğimi fark ettim. Ta ortaokul zamanlarımda okumuştum seriyi. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani aklımda kalan sahneler hep filmlerden. Hep filmlerdeki sahneleri, filmlerdeki replikleri hatırlıyorum. Bu yüzden yani bütün seriyi olmasa bile en azından birinci kitap, ikinci kitap şöyle yavaşça bir seriye adım atmak istiyorum. Bu nedenle Harry Potter felsefe taşını bu videoya koymak istedim. Umarım, umarım, umarım okuyabilirim. Arkasında 25 lira yazıyor bu arada. Ne zaman acaba bakayım bir. 2019. 25 lira fiyat etiketi. Tatlı, tatlı. Ne güzel. Ardından Wolf Thorn'dan 27 mi yoksa 21 mi? 27 mi yoksa 21 mi? 21 galiba ya. 21'e daha çok benziyor. 21'i aldım. Wolf Thorn okumayı çok seviyorum. Pegasus'un çıkardığı tüm Wolf Thorn'ları okumuştum. Bunu TÜYAP zamanında çıkardılar. O yüzden bunu okumak gibi bir fırsatım olmadı ama aldım ve kesinlikle okuyacağım. Çünkü psikolojik gerilim. Çünkü Wolf Thorn'un kitaplarını gerçekten çok severek okudum şu zamana kadar. Gerçekten okuru germeyi bildiğini düşünüyorum. Bu nedenle 21'den de beklentim gayet yüksek. Puntosu da bayağı büyük bu arada. Uuu, süper. Tam Reading Slump'tan çıkmalık kitap biliyor musunuz? Bunu da bir kenara koyalım. O sırada çayımı. Bir diğer okumayı planladığım kitap Helen Hoang'den Aşkın Formülü. Bunun İngilizcesi bende vardı. Birazcık başladım ama sonrasında bırak. Çünkü hatırlamıyorum neden bıraktım. O sırada farklı bir şeyler mi okuyordum? Arada mı kaynamıştı? Unuttum şu anda nedenini. Goodreads yılın en iyi aşk romanı seçilmiş. Aynı zamanda yakın, geçen hafta mıydı? Ondan önceki hafta mıydı? Şu anda tam hatırlamıyorum. Yazarın diğer kitabı da çevrildi. Onu da aldım. O da kitaplığımda şu anda. Aşkın Formülü'nü zaten çok çok merak ediyordum. Eğlenceli bir okuma olacağını düşünüyorum. Şu ana kadar bu kitabı okuyup da sevmeyen birisini görmedim muhtemelen. Hani negatif bir yorum hatırlamıyorum hakkında. Sonra arkadaşlar Kasım ayında Kuşların ve Yılanların şarkısı çıktı. Kuşların ve Yılanların şarkısı Açlık Oyunları serisindeki kötü adamımız President Snow'un nasıl o konuma geldiğini anlatıyor, tamam mı? Onun hayatını anlatıyor. Ve ben Açlık Oyunlarına bayılıyorum. Bakın bayılıyorum. Aşığım Açlık Oyunlarına, tamam mı? Filmi izledim. Filmi izledikten sonra dedim ki kendi kendime benim bu seriyi tekrar baştan sona okumam lazım. Çünkü yıllardır tekrar okumadım. Birkaç kere tekrar okumuşluğum var da. Çok uzun süre oldu en son okuduğumun üstünden. Bu yüzden Açlık Oyunları serisini bu ay tekrar okuyacağım. Çok kararlıyım buna. Bakın aşırı derecede kararlıyım. Hatta baştan sona tekrar da izleyeceğim. Eğer şu ana kadar Açlık Oyunları serisini okumadıysanız lütfen gidip okuyun. Yani çok çok fazla şey kaybediyorsunuz, tamam mı? Açlık Oyunları serisini okumak zorundasınız bakın. Zorundasınız. Asla pişman olmazsınız. Açlık Oyunlarını alın, okuyun, okutun. Herkes okusun, tamam mı?
Okuyun bu kitabı. Şimdi videonun geri kalanında 4 tane kitap göstereceğim ve bu 4 kitabı da başladım ama çok az okudum çoğunu. Bir tanesi Stephanie Garber'dan Legend. Caraval serisinin ikinci kitabı. Bu kitap birazcık başladım. Birazcık başladım dedim, yarısına kadar gelmişim ama devam etmedim. Bayağıdır okumuyorum yani bir hafta falan oldu muhtemelen okumayalı. Buna devam edip bunu bitirmek istiyorum. Ardından Rainbow Rowell'dan Asla Vazgeçme. Bunda da kaçıncı sayfadayım? <laughs> 42. sayfaya kadar gelmişim. Bunu da Antalya imzasında okumuştum. Ama tabii çok fazla vaktim olmamıştı. Aşırı derecede ilerleyemedim yani. Yolda falan okurum dedim ama yolda da uyudum. Bu nedenle Aralık ayında bu kitabı da bitirmeyi istiyorum. Sonrasında Stephen King'den Enstitü. Bunu seçtim çünkü konusu aşırı derecede hoşuma gitmişti. Enstitü özel yeteneklere sahip çocukların tutulduğu bir hapishane. Onlardan adeta intikam almayı yemin etmiş bir müdür ve insafsız personelin acı dolu yuvası. Burada vicdan azabı yok. Burası girişi olan ama çıkışı olmayan bir cehennem. Şunu okudum, dedim ki benim bu kitabı en kısa sürede okumam lazım. Bunu da Urfa imzasına giderken uçakta okudum. Bunda da 59. sayfaya kadar gelebilmişim. Umarım bu ay bunu da bitireceğim. Ve son olarak bu ay okumak istediğim son kitap Addie LaRue'nun Görünmez Hayatı V.E. Schwab'dan. Bunda bayağı ilerledim. Bakın burada kaçıncı? 182. sayfaya kadar gelmişim. Şuradayım. Postleyerek gidiyorum. Bunu ne zaman okudum hatırlamıyorum. Bir yere gidip gelirken okudum yine ama ne zaman neresi onu hatırlamıyorum. Her neyse bu ay bunu da bitireceğiz. İnanıyorum. Yani totalde bu videoda kaç tane oldu? Kitap 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane. İşte çizgi roman, grafik roman, manga falan onlar daha hızlı okunur zaten. 14, 4'ü çıkar 10 tane kitap. Okunur mu okunur. Bence başarabiliriz. Başaracağımızı umut ediyorum. Peki şimdi gelelim malum sorumuza. Siz bu ay hangi kitapları okumayı planlıyorsunuz? Veya benim öne çekmemi istediğiniz, işte Yağmur tamam bunları okuyorsun ama şu kitabı da okusan yorumlasan merak ediyoruz dediğiniz kitaplar varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Onlara da bir bakarım. Planlarımı güncellerim sizin isteklerinize göre. Ve sanırım bu kadardı. Kapanışa geçelim. Öncelikle beni Instagram, TikTok ve Wattpad üzerinden takip etmeyi lütfen unutmayın. 3 yerde ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kitabımı almak isterseniz aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ve lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı da unutmayın. Her cuma, cumartesi, pazar 17.00'da yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.